Sana o günkü sözlerim de bu yüzdendi Verda. Kocan da aynı şeyi bana tuzak olarak aramıza uçurum açmak için kullandı.
Zaten ben de inanamadım bir türlü. Sonradan düşündükçe inanamadım.
Artık ayrılmayacağız Verda. Ayrılmayacağız.
Ne oldu?
Şehir cereyanı kesildi.
Beyefendi, beyefendi! O Eşber haydudu hanımefendiyle buluştu. Sarmaş dolaş Eşber'in evine girdiler.
Alçaklar, görecekler günlerini!
Vah Eşber abicim vah! İkisinin de ne yüzleri belli ne de vücutları, aman Allah'ım!
Ağlanacak bir şey yok. Yukarıda Allah var. İnsanlar azar, ahlaksızlık ayyuka çıkarsa, evli bir kadın kocasının şerefini düşünmeden bir başkasının koynuna girerse Allah affetmez. İkisinin de cezasını verir.
Sus Cavit Bey, sus! Ölülere hürmet lazım. Suçlu bile olsalar arkalarından konuşulmaz. Vah Eşberim, evladım, güzel evladım, daha pek de gençti. Ah! Eşber abi, Verda Hanım!
Verda'yı eve bırakmak için tam kapıya yaklaşmıştık ki şehir ceryanında ani bir arıza oldu.
İçeride biri var.
Lambayı yakan Nesteren'di. Deliliği tutmuştu gene. Beni vücudunun güzelliğiyle tuzağa düşürmek hevesiyle yarı çıplak soyunmuş, dönmemi bekliyordu. Tam oradan ayrılacakken içeri Ayhan'ın girdiğini gördüm.
Boşuna bekliyorsun Nesteren. Eşber şu anda Verda'sının kolları arasında.
Hayır! Yalan, yalan söylüyorsun! Yalan!
Gözlerimle gördüm. Her şeyi unutmuşçasına birbirlerine sarılmışlardı.
Yalan, yalan söylüyorsun! Bırak beni!
Unut onu.
Bırak!
Seni seviyorum. Seni ben mesut edebilirim.
Gidelim buradan.
Önce kocana karşı sağlam olmalıyız. Gidip Recep'i bulup onu zorla konuşturup Haşim Bey aleyhinde deliller toplamalıyız.
Peki Eşber, nasıl istersen.
Recep'in uşağı açtı kapıyı. Bir şey söylemeden girdim içeri. Doğru yatak odasına çıktım. Recep beni hortlak görmüş gibi karşıladı. Her vuruşumda öldürdükleri babamın ahı vardı sanki. Onunla anlaşmanın en kısa yolu yumruklarımdı. Kuvvetli insandı. Ama birikmiş kinim 10 tane Recep'i haklayacak bir güç vermişti.
Sonunda suçlarını itiraf etti. Buyurun itirafname.
Alo? Peki. Morgdan telefon ettiler, yanan cesetlerin üzerinde kurşunlar bulunmuş.
Demek Haşim Bey, Ayhan'la Nesteren'i ikimiz zannederek ateş etti.
Kanun cezasını verir.
Maalesef Tanrı daha önce davrandı hanımefendi. Kocanız bir araba kazasında vefat etti.
İşte bahsettiğim profesör arkadaş, Londra'dan geldi. Durum çok iyi.
Tamamen asabi bir durum. Hanımefendinin kalbi hepimizden sağlam.
Yani evlenmemize bir mani yok mu?
Var. Nikahınıza beni şahit yapmazsanız itiraz ederim.
Ne sensiz olurum, ne gül dikensiz. Gözümde her zaman bahar gibisin. Bu aşkın bülbülü, çilesi sensin. Gönlümde her zaman bahar gibisin. Bu aşk.